Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün 1. Lig mücadelelerini yapacağız. Çok istemiştiniz. Ben dedim ki videosunu falan çekeyim. Aslında geçen gün çekecektim arkadaşlar. Dedim ilk başta birkaç maç yapayım. Arkadaşlar 4 maçın 4'ünü üst üste kaybettim. Ondan sonra toparlamaya çalıştım ama küme düştüm. Sonra tekrardan 2. ligden 1'e çıktım ve şu an tekrardan 1. ligdeyiz. 1. ligde birkaç tane mücadele sizlerle birlikte yapalım. Öncelikle şunu da ifade edeyim ki arkadaşlar dükkanda olduğum için dışarıdan gürültü gelebilir veya sizlere istediğim heyecanda maçı sunamayabilirim ama son 5 maçımızın 4'ü galibiyet, 1'i beraberlik.
Two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
Bakalım bu rakibe karşı nasıl bir mücadele ortaya koyacağız.
We've got an exciting match ahead.
Taktik değişimine gittim arkadaşlar. Çift forvete geçtim. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış ama daha fazla daha iyi şut atabilmek için böyle bir sisteme geçtim.
He steps up to
Ama tabii bu rakiplere normalde sökmüyor.
good ball.
Bakalım bu rakibe sökecek mi? Evet işte.
Is this the moment?
Arkadaş çok acayip ya.
Oh, it's in.
Gerçekten bu seviye çok acayip. Birinci ligde rakipler çok kolay gol buluyor. Çok kolay boşluk buluyor. O yüzden yani nasıl desem ki hani bir türlü alışamadım bu birinci lige.
Sends it long.
Biraz zor çünkü gerçekten zor. Yani rakibin kim olduğu da önemli ama açıkçası çok zorlandığımı ifade edeyim. Şey soruyorsunuz abi heyecanlı arkadaşlar, inanın heyecanlı anlatacak ortamım yok. Yani dükkanda bağıramam herhalde.
Goalkeeper's ball.
Dışarıdan caddeden insanlar geçiyor. O yüzden gene olabildiğince sizlere güzel bir içerik sunmaya çalışacağım. Rakipler çok akıllı ya. Nereye atacağım var ya o kadar güzel tahmin ediyorlar ki. Geldik abi çaprazdan. Şaka gibi pozisyon gerçekten. Yani orada vurmam lazımdı aslında ama vurmadım.
Ronaldo.
Bak abi dik gitme falan hiçbir şey yok biliyor musun? En mantıklı pozisyonu elde edene kadar. Çok iyi noktaya.
Ronaldo.
Serbest vuruş.
Powerful tackle.
Bari kart mart bir şey ver.
The first player to be booked today, the first of many, I'd expect.
Atar mıyız buradan ya? Neymar. Uf.
Equalised.
Çok güzel gol attık ya.
Piece maker of best quality.
Acayip güzel gol attık.
The keeper stands no chance. What a great
Mükemmel bir gol attık yani. Gerçekten harikulade bir gol et. O da onu deneyecek.
That's lofted upfield.
Ama tecrübeliyiz. Sıkıntı yok.
Back to the keeper.
Courtois. Neymar aldı abi gitti. Mükemmel nokta ya. Ronaldo vuramadı. Hareket yaptı biliyordum. Güzel.
Unbelievable skill.
Oyuncular biraz daha güçlü olduğu için Onda sıkıntı yaşamıyoruz. Abi aslında şut atacak pozisyon lazım. Şut atacak pozisyon lazım.
Long shot. It's away from goal.
Fena da oynamıyorum aslında arkadaşlar. Gerçekten hani birinci lig kalitesinde bir maç. Rafael Varane tabii rakibim de güçlü. Onu da ifade edelim arkadaşlar. Sonuç olarak. Abi rakip çok akıllı ya. Harbiden. Nereye atacağım o kadar güzel tahmin ediyor ki. Abi dediğim gibi şut. Yani çok fazla korner bulup bu şekilde goller bulmaya çalışacağım.
It's half time.
Şut önemli.
Do their work.
Evet, şu anki skor 1-1.
Neck and neck at half time.
Tabii ne değişir ne değişmez ona da hep birlikte bakacağız.
5 minutes should prove decisive here.
Mendy.
He's knocked it long.
Güzel. İndirir miyiz? Hadi De Bruyne. Olmadı. Valverde. Bu tarafa oynadığı için biraz daha avantajlı bence. Çok güzel bir pas.
He goes terrific stop by
Haaland kaleci. Mükemmel bir pastı bu arada. Gerçekten harikulade bir pas. Hakimi. İyi noktaya. Van Dijk.
and he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Kaleci. İyi çıkardı bu arada. Mükemmel çıkardı. Salah'la kullanayım ya. Aynen Salah'la kullanayım. Daha yeni iyi geldik. Bir daha iyi geldik. Haaland boş.
Stunning.
2-1. Yani sanki ilk kez birinci lige galibiyetle başlayacakmışım gibi hissediyorum ama bakalım arkadaşlar. 2-1 öndeyiz.
Hoisted upfield now.
Mendy. Van Dijk top bizde.
Good defending.
Üf, çok güzel. İyi noktaya Ronaldo. Ah be, biraz acele ettim gibi. Bir tık acele ettik abi. Bir tık. Fazla değil. Abi yapma bunu, aşırtma. Güzel. Cancelo. Tam zamanında attım pası.
Nicely played.
De Bruyne.
Lovely passing here.
Abi çok güzel geldik. Salah. De Bruyne. Salah.
It's whipped into the
Ronaldo vur artık. Yapma Ronaldo ya. Gitti abi, vallahi gitti.
a close lead here, but can they hang on?
Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Yani kazanacağımız maçı vermek gerçekten can sıkıcı. Ben başka bir şey demiyorum. Leva hiç oynatmıyorum. Ona da bir şeyler yapalım. Hadi bakalım. Harbiden kazanacağım maçı vermek can sıktı. Öyle müthiş hata da değildi bana göre. Gerçi müthiş hata ya. Bu başka açıklaması olamaz.
Full change now as they bring on three new players.
That's good link-up play.
Fabinho. Abi gelmemiz lazım. Cancelo.
Good ball.
Gene hata. Bizde Modric çok iyi.
Lewandowski now. So close to a goal there.
Lewandowski. Bu kadar gole yaklaştık be Lewandowski.
Senses the danger and gets it away.
Abi şaka gibi ya. Vallahi da billahi da şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya.
Goal!
Yani her indirdiği top gol olur mu arkadaşlar ya? Her indirdiği top gol olur mu ya?
Time for a break there and legs here then.
Vallahi bir şey demiyorum ya.
We're into time added on now. Oh, so close there.
Hiçbir şey demiyorum. Gerçekten hiçbir şey demiyorum ya. Adam hiç oynamadan maç kazandı ya. İki tane topu arkaya indirdi. İki maçı da kazandı ya.
Exciting game.
Yani iki golü de attı ya.
To win 3-2.
Ya maçın istatistiklerine bakın. Bir ona bakın. Çok garip gerçekten. Bir şey de demek istemiyorum açıkçası. Ya sonuçta kazandı. Ama yani şanssızlığımızın çok üst düzey olduğunu ifade etmek isterim. Gerçekten bak beşli, gene beşli defans.
These two teams are going head to head.
Beşli defans, beşli orta saha. Beşli defans, beşli orta saha çok sık görüyorum.
This now
Ve bu rakip 8 milyon ve defansif oynuyor. Biz de defansif oynayalım.
We get this match underway.
Bakalım neye yarayacak. Taktiği var.
Lovely passing here. He's got the goal in his sight.
Ya tekti vurdum. A'ya bastım. Gören gördü mü bilmiyorum ama. Cancelo. İyi noktaya. Gol gelir mi?
Here's Ronaldo.
Geç kaldık. Ramos. Abi gürültüye bakar mısın? Gene hata yaptık. Kafayı yiyeceğim ya bu hatalardan.
Defender regains possession, and now they're going to try and break.
Gerçekten kafayı yiyeceğim. Çok fazla hata yapıyorum arkadaşlar. Yani öyle böyle değil.
So well.
Cancelo.
Passed well.
Çok iyi noktaya. Haaland. Yetişemedik. Hata.
With the defender now.
Ah be. Oyuncunun dizine çarptı.
Confident pass.
Çok güzel. Yani bir zahmet.
A fantastic goal.
Bir zahmet ya.
The confidence that's given him and the team.
Gerçekten bir zahmet.
Can they hold on to the lead?
Golü bulduk. Yani biraz önce de gerçi bulmuştuk. Çok bir işe de yaramadı ama.
The striker picks it up.
Ya bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Vallahi da billahi da bir şey demiyorum ya. Attığı tüm uzun toplar gol olur mu ya? Adam neyse, çok bir şey demek istemiyorum. Gerçekten artık sinir bozucu bir hale geldi benim bu durumum.
And he's forced the goalkeeper.
Aynısını deniyorum. Bakın aynısını deniyorum. Aynısı bir tek bizde mi işe yaramıyor birader? Bu sefer de direğe vurduk. Abi kafayı yiyeceğim yemin ederim.
Let's see how close that one was to going in.
Gerçekten kafayı yiyeceğim.
He did well to win the ball back.
Bak. Bak vuracak gol olacak, izleyin.
Here's Ronaldo.
Yani böyle bir şey yok. Harbi yok ha. Şanssızlık mı başka bir şey mi? Çözemedim inanın. Ya arkadaşlar bilmiyorum, bak samimi şekilde söylüyorum. Dikkat ettiniz mi ama. Ya rakipler öyle ahım şahım iyi değil ya. İnanın beşli defans, uzun top, başka hiçbir şey yok bunların maçlarında. Bilmiyorum ben mi yanlış düşünüyorum ama ya bu rakibin de taktiği belli. Başka türlü oynadığını da göremedim şu ana kadar.
It's half time and a chance for the managers to do their work.
Garibime gidiyor sadece. Ama kendince bir taktik bulmuş sonuç olarak. Amacı birinci ligde kalmaksa bence bunu da başarıyor. Hadi abi bekliyorum seni. Hadi be birader. <laughs> Yani oyuncu da değişmedin yani, garip.
Neck and neck at half time. Next 45 minutes should prove decisive here. Finds his teammate.
Beşli defans çok zor arkadaşlar. İnanın çok zor. Oyundaki en zor durumlardan biri.
That's good link up play.
Dediğim gibi arkadaşlar vallahi düzgünce maçını kazansın okey.
Alisson collects.
Ama iyi bir taktiği var. Uzun top arkaya ışırma bir ara DLS şeyde çok popülerdi.
And he's clear of the defence, but can he finish it? And he scored!
Aga yok ya. Vallahi yok.